yüz on iki Merkez on iki ekibi.
yüz on iki merkez dinlemede on iki ekibi.
Okçular mevkindeyiz. Arı Turanlar'daki hastaya devam halinde. Seyir halindeyiz, tamam.
Anlaşıldı on iki ekibi, tamam.
Bak buradan geçti burası. Bizi görebiliyor musun?
yüz on iki merkez dinlemede on iki ekibi.
G P S takibi yapabiliyor musunuz? Tamam. Hasta nerede, yukarıda mı?
İçeride abi.
Tamam. Nasıl genel durumu?
Vallahi şu an sanki biraz daha iyi gibi ya.
İyi gibi.
Hı hı.
Ne paşam? Muhammed, şimdi ne sıkıntı var bana bir anlat bakayım. Bir yerin ağrıyor mu? Neren ağrıyor? Burası mı? Boğaz mı, burası mı? Şöyle şurası mı ağrıyor?
Gel dur biraz oğlum hadi.
Muhammed, dokunduğum şey soğuk desen biraz daha bekleyeceğim, tamam mı? Soğuk geliyor mu şundan? Nefes al ver derin derin.
Nefes al Muhammed derin.
Nefes al ver.
Al ver hızlı hızlı.
Öksür, öksür. Öksürebildiğin kadar öksür. Öksürebiliyor musun? Heh. Tamam, tamam.
Öksür oğlum hadi. Bir daha öksür.
Biraz daha canım. Tamam, yeter.
Tamam.
Bunu rahatsız ediyorsa şöyle geriden de tutabiliriz, tamam mı Muhammedciğim?
Ya içinde tutma Ahmet, içinde oğlum hadi.
Heh. Tamam. Geliyorum.
Böyle hızlı alma bak. Heh. Hızlı nefes alma, tamam mı tatlım?
Öksür öksür öksürebilirsin.
Yavaş yavaş.
Şöyle bilezikleri var ya, zaten şey yapıyor, belli ediyor da.
Ha, bir, bir, bizinki dışarıda duyuluyor.
Biledim. Aha.
Nefes al bakayım bak, de burnundan al, ağzından ver.
Ablacığım e, başka Ha, tamam.
Arıyorum beni. Bu kimin? Bana verdi de ben de diyorum.
Salla bana.
Hı.
Hızlı yürüyorsam dur de.
Şöyle şey yapacağım. Hı hı. Vereyim mi? Verdim. Sen de baba. Hadi.
Ben de.
Bir dakika.
Çocuğum gece fenalaştı, nefes darlığı çekti. Ee, bu sobadan dolayı herhalde biz yeni geldik buraya cenaze için. Ee, bayağı fenalaşınca yüz on ikiyi aradık. Allah razı olsun devletimizden. Ee, elindeki bütün imkanlar seferber etti. Çocuğumu en kısa zamanda şimdi Bartın Devlet Hastanesi'ne götürüyorlar. Ee, devletimize Allah razı olsun. Bu kadar hızlı beklemiyordum. üç metre kar var aşağı yukarı. Bir saat içinde ulaştılar bize. Başka çaremiz yoktu. Yani devletimiz tam zamanında yetişti. Allah razı olsun.